Sevgili seyirciler, bu hafta gene Urla'dan sesleniyoruz. Sevgili Ayşegül Kurtel'le daha önce başka bir proje çerçevesinde karşılaşmıştık, tanışmıştık. Fakat tabii ki ben İzmir'e yerleşme süreci içinde sizin İzmir'in kültür sanat hayatı için ne kadar önemli olduğunuzu, ne kadar çok projeye katkı verdiğinizi biliyorum.
Teşekkür ederim, çok naziksiniz.
Şimdi K2 Güncel Sanat Merkezi Konak'ta bildiğim kadar bir yeri var, değil mi?
Evet, evet.
Bir de burada nefes alanı.
Nefes alanımız var, evet.
Evet, Urla'da ormanların içinde olağanüstü bir mekan.
Teşekkür ederiz.
Herhalde güncel sanat alanında kolay kolay herkesin böyle bir alanı olmaz. Ama siz pek çok projeye ev sahipliği yaptınız, yapıyorsunuz.
Teşekkür ederiz, evet.
Hatta bazı atölye çalışmalarında burada konaklamalar bile mümkün olabiliyor. Şimdi K2'yi siz ne zaman kurmuştunuz?
2002 yılında kuruldu.
Evet.
K2 Güncel Sanat Merkezi, az önce söylediğiniz gibi. Güncel Sanat Merkezi bir sanatçı inisiyatifi olarak başladık. Ben tabii belki önce olmuş oldum ama bu bizim için Kardiçalı Han'ın yönlendiriciliğinde gerçekleşti. Ben üniversitede öğretim görevlisi olduğum süreçte sanatçıların üniversiteden dışında, üniversiteden çıktıktan sonra bir araya gelebilecekleri bir, yani tabiri caizse hub diyebileceğimiz bir alanın eksikliğini hep hissettik.
Hı hı.
Ve buna yönelik bir arayış içindeydik ki Kardiçalı Han'ın atıl durumunun atıl bir durumda olduğu söz konusu ve oldu ve ben bundan haberdar oldum bir şekilde. Oranın orijinal yapısı tek tek odaların olması, yüksek tavanlı, büyük pencerelerin olması, geniş ortak kullanım alanlarının olması bizim tam hayal ettiğimiz bir mekandı. Dolayısıyla sanatçıların hem kendine ait bir alanının olmasıyla birlikte çok hızla diğer sanatçılarla birlikte ortak bir alanda hani beyin fırtınası yapabilecekleri, projeler geliştirebilecekleri, dostluklar geliştirebilecekleri alanlar vardı. Tabii bu aynı zamanda sanatseverlerin, belki koleksiyonerlerin de sanatçılara doğrudan ulaşabilecekleri bir olanak sağlayacaktı.
Hı hı.
Çok süratle orayı, burası tabii çok değerli bir bina, çok süratle bu hedeflere yönelik kullanılır hale getirebildik, şanslıydık çok.
Dolayısıyla çok süratle atölyelerde sanatçılar çalışmalara başladılar. Benim kitaplarım maya olarak çok iyi iş çalıştı. Çok güzel bir güncel sanat kütüphanesi gerçekleştirdik.
Hı hı.
Bağışlar aldık.
Herkes yararlanabiliyor mu bu kütüphaneden?
Herkesin yararlanabileceği bir kütüphane oldu ve daha sonra İzmir Kalkınma Ajansı'nın bir fonuyla bu kütüphanemizi biz kayda da alabildik. Kütüphane sistemine koyduk ve yeni alımlar da yapabildik.
Hı hı.
Dolayısıyla burası hakikaten sanatçıların, öğrencilerin de, sanat öğrencilerinin ya da kuratörlerin, yani gelip sanatçıları görebilecekleri, iletişim içine girebilecekleri ve çok kısa sürede de süratle uluslararası ağlara katıldığımız ve uluslararası sanatçıları ağırlayabildiğimiz, dolayısıyla genç sanatçılarımızın uluslararası sanatçılarla iletişim içine girebilecekleri platformların oluşmasına olanak sağlamış oldu.
Hı hı.
Bu tabii sanatçıların aynı şekilde yurt dışına gidebilme olanaklarını da getirdi.
Tabii.
Dolayısıyla böyle bir süratle bu hayallerimiz doğru olduğu, hedeflerimizin yerinde olduğunu görmüş olduk.
Gerçekten. Yani sanatçılar orada üretiyor ve orada da sergilenebiliyor, değil mi?
Tabii yani yüksek tavanlı büyük bir sergi alanımız var.
Hı hı.
Orada hem o sanatçıların sergilerini ya da başka sergileri. Bu arada tabii bu süreç içinde ya da bu ilişkiler çerçevesinde çok önemli uluslararası projelerin içinde de yer aldık. Ve bu uluslararası projelerin final görüntüleri ya da işte sergileri ya da işte çıktılarını sergileme imkanımız oldu. Dolayısıyla bu mekanla başlayan ve giderek o ağın içine bizi sokan bir kurgu gelişti ve bu hız, evet.
Hı hı. Buraya nasıl intikal etti proje?
Evet, <laughs> şimdi biraz mekan ağırlıklı yürüyor herhalde bizim çalışmalarımız.
Ha.
Ben belki de önce hayal etmeniz gerekiyor. Hayal ediyorsunuz ve karşınıza çıkıyor. Kardıçalı Han gibi bir alan hep hayal ettik, karşımıza çıktı. Ya da o arayış içinde olduğumuzdan. Ama yani sanatın geldiği noktayı siz de çok iyi biliyorsunuz. Yani multidisipliner ötesi, disipliner üstü bir yerde ve ağırlıklı olarak yani biz bunu Yeni bitirdiğimiz bir Avrupa Birliği projesinde, yani bir öngörü olarak değil de projenin kurgusu o şekildeydi hakikaten. 3 fazlı bir misafir sanatçı programıydı. İkinci fazı dijital ortamda gerçekleşecekti ki bu koronadan dolayı kapanma sürecine denk geldi.
Hı hı.
Biz zorlanmadık çünkü zaten o şekilde kurgulamıştık.
Zaten öyle bir projeydi.
Şunu demek istiyorum, yani sanat büyük ölçüde dijitalleşmeye başladı biliyorsunuz.
Evet.
Hatta yani bu işte alışverişi bile o şekilde gerçekleşiyor şimdi.
Oldu.
Biz bu dijitalleşme meselesi uzun zamandır gündemimizdeydi. Yani acaba bu dijitalleşme sanatı nereye götürüyor? Yani giderek doğadan, belki kendi doğasından bile uzaklaşarak tamamen bir dijital ortamda var olmak, adeta bir artificial intelligence diyebileceğimiz bir alana yoğunlaşıyor sanat. Bu tabii yadsınacak bir şey değil. Çok da keyifle takip ediyoruz. Ama bu arada doğadan uzaklaşıyor muyuz endişesi vardı. Hepimizde var belki. Ve de böyle bir arayış var. İşte nereye gider, bu nasıl gelişir düşüncesi hakimken biz şöyle bir soruyla yola çıktık. Neden doğadan medet ummuyoruz? Yani tekrar doğaya ve o dengeyi oluşturmak için sanatçının ayağı biraz doğaya basmalı.
Hı hı.
Ekolojik tarım, ekolojik yaşam, tarımın, doğanın kendisi sanatçı için her zaman bir yol gösterici olmuştur zaten. Dolayısıyla ben K2 olarak böyle bir tabiatla ilişkilenen bir alana yönelmeyi hep hayal ettim. Ve karşıma burası çıktığında, burası bizim yani özel bir mülk olarak K2'ye tahsis edilebilecek bir alandı.
Hı hı.
Dolayısıyla burada yani tamamen doğayı olduğu gibi muhafaza etmek, hatta yani muhafaza etmekten öte böyle pamuklar içinde korumak kaydıyla, ayrıca bu coğrafyanın kadim tarım bilgisini de buraya katarak bu çevreden tohumlar da topladık. Ve Port İzmir projelerini biliyorsunuzdur.
Evet.
Dördüncüsünü bu arazinin bütün ekolojik yapısı, sosyolojik yapısı üzerine araştırmalar yapmak üzerine biçimlendirdik.
Hı hı.
Çok kıymetli dokümanlar ve araştırma sonuçları karşımıza çıktı. Bütün bunları göz önünde bulundurarak burayı kurgulamaya çalıştık. Bunu kurgularken de az önce dediğim gibi doğayı Ya saygı ya da onu korumanın ötesinde bunu öne çıkartmak, varlığını göstermek.
Ne kadar oldu burada başlayalı?
Yani bu araziye ayak bastığımız diyeyim ben 2018 tahmin ediyorum, 2018 yılından itibaren burada yani projelerimiz, başlangıçtaki projelerimiz ve o yönde de devam ediyoruz.
Hı hı.
Buranın sesini insan sesiyle birleştirmek, buranın toprağını, suyunu insanla, performansla, dansla, sesle, müzikle birleştirmek, entegre etmek üzerine çok büyük, çok önemli, çok keyifli projelerimiz oldu. Arazimizin içinde bir küçük koruluk var. O koruluk bizim için, biz kalp diyoruz oraya, bizim kalbimiz orası.
Hı hı.
Mesela orada yurt dışından gelen sanatçılarla birlikte bizim kendi dostlarımızın da birlikte kurguladığı bir proje benim çok etkilendiğim bir projeydi. Bütün o koruluğun içindeki ağaçlara ziller, teller, çeşitli enstrüman parçaları eklendikten sonra o rüzgar ve o havanın, oradaki atmosferin oluşturduğu seslerin insan sesiyle birleşerek improvize bir şekilde performanslarımız oldu.
Seslerin kaydı.
Çok değerli arkadaşım Sarp, onu burada anmak istiyorum. Onun Keskiner'in de projesiydi.
Sarp Keskiner. Evet.
Çok keyifle hakikaten yaptık ve hakikaten bize yol gösterici oldu doğa.
Evet.
Yani burada olmak, burada toprağa ayak basmak, buranın havasını solumak son derece ilham verici. Ve her türlü dijital olanaklara da çok kolay ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla mesela bu az önce söylediğim o doğanın sesleri, insan sesinin birleştiği şeyi biz çok kaliteli kayıtlar alabiliyoruz.
Tabii. Tabii.
Yani ve bunu dünyayla paylaşabiliyoruz.
Peki sizin bir başka özelliğiniz de sanatçı olarak azdır. Atlarınız var ve gazi koşularında neredeyse her yıl sizin atlarınız birinci oluyor.
Evet. Evet.
Hiç bunu birleştirmeyi düşündünüz mü? Yani onları da bir sanat projesinin içinde değerlendirmek gibi.
Yani tabii ki şöyle söyleyeyim, yani dediğim gibi sadece yani oradan geçmek, Harran'ın yanından, o atların iletişimini, oranın, onların gücünü belki görmek.
Hı hı.
Yani şey de öyledir. Yani bir sanat eserine baktığınızda da o sizde bir şeye dokunuyordur ve onunla o biricik üçgen oluşur ve o size aittir ve yeni bir şeyin platformunu oluşturur.
Evet. Evet. Belki çıkacak böyle bir proje, değil mi?
Yani mutlaka etkiliyordur. Yani birebir atlarla ilgili bir proje diye açıkçası konuşmadık hiç ama çok benzer şeyler geliyor.
Evet.
Yani şu belki de zaman içinde geliştirebiliriz.
Hı hı. Evet, öyle.
Atlarla ilgili bir sanat projesi henüz yapmadık diyeyim.
Evet. Peki mevsimin, işte sanat mevsimi koronaya rağmen açılacak önümüzdeki aylarda.
Evet.
İki tarafta birden mi devam edeceksiniz? Yoksa hep burası yazlık, orası kışlık mı?
Şimdi Vecdi Bey, çok güzel bir soru sordunuz. Biraz da benim böyle hüzünlendiğim bir şey bu. Biz İzmir'deki Kardıçalı Han'da maalesef şimdi çalışamıyoruz. Çünkü deprem sonrasında hasar tespiti yapılırken çok eski bir bina.
Aa, evet.
Yani çok rahatlıkla biz çalışırdık. Fakat ilk etapta hasarlı, orta hasarlı diye tespit edildi ve orada içeride bulunulmaması gerektiği, işte eşyalarımızı almamız söylendi.
Riskli. Hı hı.
Benim orayla ilişkim hala devam ediyor ama binada riskli olabilir düşüncesinin üzerinden tekrar oraya girip çalışmalara henüz başlamadık.
Evet. Şu anda evet.
Ama biz tabii şöyle söyleyeyim, yani biz burası tabii çok önemli, hani mekan dediğimizde, ama mekan olarak yani bugün sanat çok fazla mekanla bağımlı gitmiyor zaten, gerekmiyor.
Gitmiyor. Evet.
Mekan tabii bir motivasyon oluyor mutlaka. Ama biz Kardıçalı Han bize uzun seneler, 20 yıl kucak açtı ve mekan olarak çok ciddi motivasyon sağladı.
Evet.
Ama ben şey düşünüyorum, belki de bilmiyorum katılır mısınız? Yani bugün yani bu sanat özellikle bu kadar hareketli, bu konuk sanatçı programlarını da değerlendirirsek ki biz çok yakın zamanda tamamladık. Çok büyük bir Avrupa Birliği projesini çok yüksek bir fonla bunu söylemekten gurur duyuyorum.
Hı hı.
Öyle bir bize güven duymaları ve bunu yapabileceğimize inanmış olması çok önemli ve hakikaten çok da başarılı oldu.
Hı hı.
Ama bu projede de gördük ki biz, yani sanatçılar bir bulutun içinde, belki de mekansız, zamansız gibi ya ve o bulut belki hareket ediyor, bir yere yağmur gibi o sanatçıyı bırakıyor, yağmur orayı besliyor ama tekrar buharlaşıp bulutun içinde var oluyor. Dolayısıyla yani burada hangi milletten olduğunuz, hangi mekanda yerleşmiş olduğunuzun falan artık hiç önemi kalmıyor.
Önemi yok.
Orada farklı bir boyutta, yani bunu artık hani uluslararası demek bana biraz doğru gibi görünmüyor. Belki uluslararası diyebiliriz. Bir duruş var sanatta bugün.
Evet.
Yani o duruşta orada siz o network'ün içinde hani yerinizi almıştıysanız Mekan o kadar da önemli olmuyor.
Değil. Peki bir şey daha soracağım. İzmir'de gördüğüm kadarıyla neredeyse İstanbul'la yarışır bir yoğunlukta sanatçı inisiyatifleri var. Yani çok sayıda, ben onları uzaktan da olsa takip etmeye çalışıyorum ama yani hepsine ulaşabildiğim de söylenemez.
Evet.
Zaman zaman bu programda artık tanıtmak istiyorum onları. Ne diyorsunuz? Yani İzmir bu anlamda sanatçılara göğsünü açan bir kent mi? Daha klasik anlamda çalışan sanatçılardan hep şu şikayeti duydum geldiğimden itibaren. İzmir'de alıcı dediğimiz, yani sanatı üretmeyen ama tüketen diyelim ya da onu işte satın alan kesimlerde ciddi bir geri duruş var.
Evet.
Her şey İstanbul'dan bekleniyor. İşte bir resim satın alınacaksa İstanbul'a gidiliyor.
Evet.
Şimdi böyle bir şey, yani İzmir'in önünde böyle bir engel var mı? İzmir'deki sanatçı bu duyguyu taşıyor mu? Yani gençler yoksa bunu aşabiliyor mu?
Şimdi bunu tabii çok senelerdir bu konuların üzerinde ne düşünüyoruz hakikaten. Hem akademik süreç içinde hem sonrasında K2 sürecinde de ve birçok uluslararası toplantılarda da, yani İzmir özelinde, ben İzmir sevdalısıyım.
Evet.
İzmir'in çok önemli bir özelliği olduğunu düşünüyorum. Az önce söylediğiniz, şimdi İzmir'deki bu inisiyatiflerin çoğalması çok sevindirici tabii ki. Ben bunda K2'nin payı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü biz hakikaten o platformun oluşmasına, yani bu platformun yayılmasına, o güvenin inşa edilmiş olmasına katkı koyduğumuzu düşünüyorum açıkçası. Ve bunun gerçekleşmesinde, yani bu olanağın sağlanması sadece bir motivasyon olmuştur. Bu kapasite olmasa bu olmazdı.
Hı hı. Hı hı.
Zaten İzmir'deki bu kapasitenin olduğunu biz K2 sürecinde de çok iyi gördük. Çünkü İstanbul'daki galeriler, İstanbul Bienali'nin bütün küratörleri İzmir'den sanatçı seçmek için bizden randevu alıp işte biz bir açık çağrıyla K2 üzerinden hakikaten çok ciddi bağlantılar da oldu hep.
Hı hı.
Ve aslında bütün bu gelişmeler bunu daha net gösterdi ki biz bunun zaten farkındaydık. İzmir, yani sanatçı yetiştiren, adeta bir sanatçı fabrikası gibi bir kent. Bu tabii İzmir'in üzerinde, bu biraz önce hani Geleneksel sanatçıların şikayetçi olduğu durum belki de avantaja dönüştü. Çünkü belki kaba duyulabilir ama bir pazar baskısı sanatçıların üzerinde olmadı hiçbir zaman.
Hı hı.
Yani bu pazar baskısının tırnak içinde olmaması buradaki sanatçıların çok daha rahat ve özgür üretmesine olanak sağlıyor. Ben bunu bir avantaj olarak görüyorum.
Ve galiba hani bir dönem bu belki yazarı için de geçerli, ressamı için de, belki müzisyeni için de geçerli. Hani burada bir şeyler yapmak isteyenler evet bu topraklarda yetişip ama sonra İstanbul'a gitmek zorunda hissediyorlardı. Artık belki bu değişecek.
Ve hatta geri dönüş başladı diyelim.
Tabii o başlar.
Şimdi tabii bu biraz önce söylediğiniz tüketildiği kent değil, üretildiği kent. Bu çok önemli. Yani üretim tüketimden bugün çok daha önemli.
Hı hı.
Üretim olması önemli. Tüketimi de sadece tecimsel bir alım olarak değerlendirmemek gerektiğini düşünüyorum ben. İzmir'in çok ilginç bir izleyici kitlesi var. Yani bu tüketme bağlamında <clears throat> az önce sizin söz ettiğiniz o sanatçı inisiyatifleri arasından da belki siz de onlarla görüşmelerinizden fark etmişsinizdir. Çoğu içine gittiği mahallede ya da ortamda kolayca entegre oluyor.
Hı hı.
Yani o böyle Ivory Castle, fil dişi kule de değil İzmir'de sanat, yaşamın içinde.
Hı hı.
Bu çok önemli. Yani bu sanatçıyı da besleyen bir duruş ve ben bunu hep söylüyorum.
Peki nasıl yaşayacak o sanatçı?
Şimdi ben şuna inanıyorum. <laughs> Bu İzmir'deki bu tanımlanamayan heyecan verici duruş sanatın gelişmesi için çok önemli bir atmosfer ve İzmir aslında bu tanımlanamama durumunu çok ciddi bir avantaja dönüştürebilecek çok kısa zamanda.
Hı hı.
Buna çok inanıyorum.
Hı hı.
Özellikle bizim yerel yönetimimiz sanata çok ciddi destek verme düşüncesinde. Bu kolay bir şey değil. Hani nasıl yapılacağı biraz zaman alacaktır belki. Ama böyle bir anlayış içinde olmak, mekanlar sağlamaya çalışmak, olanaklar sağlamaya çalışmak bu ortamın, bu auranın, bu faunanın gelişmesi için olmazsa olmaz. Bunun şimdi düşünülüyor olması belki biraz zaman alabilir ama burada bir adeta üs gibi, yani üretilen ve bu mutlaka fark edilecektir. Şimdi o zaman bu alım, yani belki de doğrudan sanatçıyla iletişim kurmak, belki de Benim de galerim var.
Hı hı.
Yani o tabii galerilerin görevi çok önemli, pozisyonu.
Hı hı.
Ama yani sanatçıyla koleksiyonerin karşı karşıya gelebilmesi çok kıymetli. Bu sanatçıyı da besleyen bir şey ayrıca.
Evet.
Ben şuna inanıyorum. İzmir çok kısa zamanda bu tanımlanamayan ve şimdiye kadar belki işte müzesi yok denir, işte koleksiyoneri yok denir ki var. Müze için çok ciddi potansiyeli var. Bence bu tanımlanamayan duruşu yeni bir kurguya, belki de dünyada olmayan ya da hani belki arayış içinde o arayışın cevabını verebilecek bir potansiyeli olduğuna inanıyorum.
Evet.
Ve bu süratle,
Belki ben biraz şeye benzetiyorum, Marsilya'ya.
evet, tabii.
Değil mi? Yani o da hani
Yani Marsilya'da La Friche'i biliyorsunuz, yani çok muazzam bir, yani İzmir'de ona benzer bir takım.
tabii. Ve yerel yönetim sizin dediğiniz gibi Marsilya'da buna çok destek verdi.
Evet, bizim de Bıçakçıhan Yıldız Sineması özelleştirilme konusu çok önemli.
Evet, evet, evet,
Ve bu alanların süratle sanat için kullanılacağından benim şüphem yok.
evet, evet.
Bütün bu olanaklar yani sanatın üretildiği gibi tüketileceği bir alanın da gelişmesine ortam sağlayacaktır.
Gerekiyor. Evet,
Yani hatta türetici de diyoruz bu güzel gıda şeyinde, ya sanatçının yani o yerelle entegrasyonu ve biz Port İzmirleri biraz o anlamda da bir süreç olarak da kurguladık. Yani kentin sanatı tanıması.
evet,
Yani o böyle elinde çantayla sanat eseri satılmaz. Yani tabiri caizse. Yani o kent sanatı sahiplenebilmeli. Onun içinde olduğunu bilmeli. Yani o zaman sanatçıyı destekler.
evet,
Bu sadece işini satın almak olmayabilir.
evet.
Yani bugün yani Rönesans'ın başlangıcını biliyorsunuz. İşte kiliseler sanatçıları destekledi ve döndü o sanatçılar.
Yani, evet. Yani dolayısıyla mesela ısmarlama önemli bir, değil mi o?
Yani ısmarlayabilir, destek olabilir, sadece yaptığına inanabilir.
Peki destek konusunda ben birçok kültür organizatörü diyeyim ya da işte animatörü hep yerel yönetimlerin eskiden destek vermediğini ama şu anda bu konuda çok ciddi bir niyet olduğunun farkındalar. Ama değişmeyen bir şey var diyorlar. Özel sermayenin, yani buradaki kapitalin sanat konusunda yeterli bir duyarlılık göstermediğini.
Evet.
Bunu da belki bir zamana mı yaymak lazım? Yani bir tanımaları gerekiyor belki, değil mi?
Sanıyorum işte evet, yani sanatı tanımaları gerekiyor. Tabii şimdi yani sanat da hızla dönüşüyor biliyorsunuz. Bugün artık neredeyse sanat nesnesinden bile söz edemediğimiz bir kurgu yaşıyoruz.
Tabii.
Tabii bu yani Ben daha önce de yani bu Güncel Sanat Merkezi oluşturulduğu süreçte sivil sanatçı inisiyatifi formatında çalıştığımız o çok değerli süreçte işte bu devlet desteklesin, yer göstersin falan, ben o yaklaşımı da yadırgıyorum. Çünkü biz KK olarak özellikle özgür olmayı çok önemsedik.
Tabii, tabii.
Yani bir kurumun şeyinde olmak sanatı geliştirmiyor.
Tabii, tabii.
Yani o maalesef.
Tabii.
Yani bir katkı verebiliyor ve o zaman belki
Evet.
yaptığınızın kabul gördüğünü görüp onu yapmaya devam ediyorsunuz.
Evet.
Siz de sanatın içindesiniz.
Tabii.
O yeniliği, üretkenliği tetikleyecek bir takım formülasyonlar olmalı.
Tabii. Ama işte mesela müzelerin açılması çok önemli.
Mekan sağlamalı.
İşte burada Urla'da arkasını yaptığı müze, daha gidemedim, gideceğiz.
Evet, çok kıymetli bir çalışma.
Yani onun gibi belki de Yaşar galiba grubu bir Çağdaş Sanat Müzesi hazırlığı içinde.
Evet. Evet.
Bütün
İki ailede İzmir'de hakikaten sanat için çok önemli girişimlerde mesela <clears throat> düo yarışmaları çok katkı koymuştur.
Evet, evet. Evet.
Yani bir motivasyon olmuştur.
Evet. Devam ediyor mu? Belki bir
Bu geçtiğimiz korona yüzünden ara verildi ama tabii o mutlaka ara vermemek, bitmemesi gereken bir şey.
korona yüzünden belki ara verildi. Evet, evet.
Lucien Arkas'ın buradaki sanat merkezine çok ciddi finansman ayırdığını hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Ve tamamen ücretsiz olarak izlenmesini sağlaması ve üst düzey kuratörlerle çok üst düzey sergileri, yani Türkiye çapında, hatta dünya çapında sergilere ev sahipliği yapması çok önemli gerçekten.
Gidemiyorum. Evet, evet. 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 Urla da gerçekten bir sanat kenti haline dönüşüyor galiba.
Urla, evet, evet, evet.
İstanbul'dan da dediğiniz gibi çok kişi geliyor, pek çok dostumuz geliyor.
Evet. Evet, ama bu şey, çok özür dilerim, sözünüzü böldüysem belki müze konusundan geçeceksek ben müze konusunun biraz farklı ele alınması gerektiğini de düşünüyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Evet. Hı.
İzmir'de de biraz önce söylediğim hani bir şeyin olmamasını avantaja çevirme konusu müze konusu için de geçerli İzmir'de.
Hı hı.
Bence İzmir'in tamamını bir müze gibi, yani şeydir, müzeler böyle bir signature bina olarak düşünülür.
Hı hı.
Ben burada İzmir'i bir signature alan olarak böyle gezilim bir rotada görülebilecek bir müze olmasını hayal ediyorum.
Hı hı. Hı. Ha, keşke. <laughs> Çok güzel bir hayal.
<laughs>
Evet, şimdi Ayşegül Hanım, çok ilginç bir mekan, bir yerleştirme değil mi? Enstalasyon önündeyiz.
Bir Fransız sanatçı Bernard Pura'nın Picasso'nun biliyorsunuz Dora Maar
Evet.
Çok sevdiği kişi ve onun portreleri var.
Evet.
Dora Maar portrelerinden birisine Bernard Prat kendi üslubuyla İzmir'e geldiğinde İzmir'den de topladığı buluntu malzemelerle bir enstelasyon yaptı.
Evet.
Tabii bu izleyicinin gördüğü, evet, bütün malzeme İzmir'de toplandı.
Her şeyi buradan toparla. Evet.
Ve Fransız Kültür Merkezi'nin o güzeller güzeli sergi salonunda bu enstelasyon yer aldı.
Evet.
İzmir için çok anlamlı.
Evet. Evet.
Ve ben de bu eser İzmir'de kalsın istedim.
Çok, çok hoş. Çok hoş.
Bunu evet burada nefes alanında yerleştirdik.
Evet. Evet. Evet sevgili seyirciler, bugün sizlere Urla'dan nefes alanından, K2 nefes alanından seslendik sevgili Ayşegül Kurtel'le birlikte. Urla'daki maceramız şimdilik burada sona eriyor sevgili seyirciler. Önümüzdeki hafta gene bir başka mekanda, bir başka sanatçıyla birlikte olacağız. Görüşmek üzere.